Peki Beyoğlu'na dönelim o zaman. Beyoğlu Belediyesi de şu anda e, A K P hükümetinin de oraya da bir sıçrama olasılığı var mı sizce?
Yani elbette var. Bu bir olasılık olarak tabii ki var ama somut olarak var mı e, derseniz bir olasılığın dışında daha ciddi anlamda var mı?
Hmm.
Şimdi bildiğim kadarıyla e, söyleyeyim. Zaten gözaltında olanlar arasında mesela İstanbul İkinoğlu Kültür Varlıklarını Koruma Kurulu e, üyesi var. İşte e, Yener Çavdar e, bildiğim kadarıyla e, yanılabilirim elbette ama e, Beyoğlu'ndan da sorumlu olan bir e, kurulun üyesi aynı zamanda.
Hı hı.
Keza Eme, Emek Sineması'nı biliyorsunuz, Emek'i yıkan, e, yapıyı yıkan inşaatın sahiplerinin ortağı e, Osman Ağaca e, alındığı, yürüyen projelerden bir tanesi o şu anda hali hazırda iş makinelerinin çalıştığı. Böyle bir durum var. İşte ne bileyim bu süreçte S G K, yani esas mülk sahibi neden sustu bu, bu yıkımda hiçbir şekilde sesini çıkarmadı. E bunlar somut anlamda sorulabilir. Baktığınız zaman Tarlabaşı meselesi var. İnşaat çok yavaşlamış, hatta durmuş durumda neredeyse.
Hı hı.
E, burada Çalık meselesi e, gündeme gelebilir. Masa sandalye yasakları gibi gibi apart mühürlemeleri gibi yasaklarla mesela Beyoğlu'nda gayrimenkul değerleriyle oynanmış olması, ticari hayata bir haksız rekabet yaratacak biçimde müdahil olunmuş e, olunması, ne bileyim yani Demirören meselesi, Demirören'in çatlattığı Ağa Camii'nin hala inşaatının nedense ödeneksizlikten bir türlü bitmiyor oluşu, işte Haliç Port, bunun etkileyeceği Kasımpaşa, e, tersaneler, boşaltılmak üzere olan tersaneler, keza Bedrettin Mahallesi için planlananlar, bütün bunlar sanırım ayyuka çıkacak bu süreç. Han var, ortada bir Serkil Doryan e, var, işte bir mağazaya çevrilen Anadolu Pasajı e, var, Rumeli Han var, yani e, kapı şu anda işlemeyen, kapatılmış durumda sinemalar ve sahneler e, var. Taksim sahnesi, şu bu e, örneğin be, belediyenin inisiyatifinde olan şu anda e, Muammer Karaca gibi sahne, e, Türkiye'nin gündemine oturan Gezi e, sürecinde oraya bir topçu kışlası yapılması için esasında e, ilk dilekçeyi veren iki bin on bir yılında e, Kışlayı İhya Projesi adı altında dilekçeyi Büyükşehir'e veren Beyoğlu Belediyesi.
Evet.
Yani bir toplumsal infiale sebebiyet veren bir e, durum var ortada.
Hmm.
Yani bunların hepsi e, gündeme gelme olasılığı bence çok yüksek.
Evet, evet.
Dolayısıyla e, süreçten bağımsız görmüyorum hali hazırdaki Beyoğlu'nu. Esnaf da buradan gitsin, eğlence hayatında yok etmiş olalım, tabanımıza da e, hoş görünmüş olalım. Bak içki içkiye dönük ne yaptık?
Değil mi?
Esasında bunların hepsi muhafazakar söylem e, süsü verilmiş piyasacı uygulamalar.
Hmm.
Esasında son derece neoliberal uygulamalar.
Ranta. Evet, evet.
Hakikaten hani e, muhafazakarlıkla, inançla, vicdanla, şunla bunu açıklanabilir uygulamalar kesinlikle bulmuyor.
Samimi bulmuyorsunuz yani. Evet.
Dediğim gibi Beyoğlu'nun yapısına uymayan, kozmopolit yapısına uymayan, çünkü orayı güzel kılan cebinde beş lirası olanın da beş bin lirası olanın da bir gecede bunu bir arada harcayabildiği, var olabildiği bir yerdir Beyoğlu.
Hmm. Evet.
Bunu bozmaya kalktığınızda yani Bugün kalkıp ne bileyim işte İstanbul'un Fatih ilçesine, Çarşambası'na gidip bir barlar sokağı yapmaya çalışmak ne kadar anlamsızsa Beyoğlu'nu başka bir şekle sokmaya çalışmak o kadar anlamsız. Yani bu Beyoğlu bunu kusuyor, sürekli kusuyor. Gezi bunun en güzel örneği.
Evet.
Halk dedi ki bir dakika, yani her şeyi de bu kadar yapamazsın, böyle bir durum yok. Gezi o anlamda tabii ki dediğiniz gibi bir ağaç meselesi değildi. kırk kulplu kazandı. Herkes bir kulbundan tuttu. Efendim daha böyle uluslararası sermaye gelsin, var olan esnaf gitsin, e, bu ne haldir gibi bir tutum yok.
Yok, değil mi?
E, Beyoğlu var olan, ha tabii ki yapılması gereken şeyler var. Ama esas yapılması gereken şeyler yapılmıyor örneğin. Bir biçimde e, mezbeleliğe terk ediliyor. Önce e, bir kaos yaratılıyor. Mesela Tarlabaşı bunun en net örneği.
Hmm, değil mi?
Esnafta da benzer biçimleri uygulandı. Bakın e, var olan Beyoğlu Belediyesi sekiz yüz ruhsatla belediyeyi devraldı. Kendisi hiç kimseye danışmadan iki bin iki yüz yeni ruhsat verdi. Bir kaosa zemin hazırladı. Geçen yıla kadar iki bin ruhsata ulaştı. Beyoğlu bunun denetimini nasıl yapacağını hiç planlamaksızın bir kaos ortamı yarattı. Keza dedim yerleşimlerde de bu var. Tarlabaşı'nı önce kendi haline terk etti. Orada bazı tabiri caizse illegal sektörlerin oluşmasına göz yumuldu. Ondan sonra dönüldü şu anki ranta yağmaya meydan e, açmak için e böyle mi kalsın dendi. Yani o hale getiren sonra dönüyor diyor ki e bu böyle mi kalsın diyor bize. Bu yıllardır artık bunu yemiyoruz. Böyle bir dünya yok.
Evet, evet, evet.
Bu ülke tabii ki bir günde dört siyasi parti değiştiren e, tırnak içinde siyasetçi de e, gördü. E, ama hani bizim aldığımız e, siyasi ahlak, terbiye, e, devrimci kültür e, böyle bir şeye müsaade etmiyor.
Hmm.
İnsanları ben bu partiden adayım deyip kandırıp oyunu alıp ondan sonra ama şimdi de kafama bu yatıyor diyemezsiniz. Böyle bir şey yani e, halka yalan söylemek suçtur. Doğru hamleleri yapabilmek adına geldim e, esasında.
Evet.
Bunun için de yerel seçimin, Gezi'nin, e, Beyoğlu'nun çok önemli bir yer olduğunu düşünüyorum ki Gezi esasında bütün e, daha önceki tezlerimizi sadece tescilledi.
Taksim dayanışmasını göstereceği bir isim olacak mı?
Şöyle söyleyeyim, şimdi bir, bunun üzerine birkaç toplantı oldu. Hı hı. E, yapılar kendi arasında toplandı, dayanışma kendi arasında toplandı, görüşmeler, istişareler e, falan filan. Büyük bir kısmına da hakimim. E, bir dayanışma bileşeniyim.
Evet.
E, ilk gününden itibaren bunu da çok net söyleyebilirim. E, ve hali hazırda resmi bileşenler arasında tek aday adayı benim. E, dolayısıyla hani evet o benim diye ortaya fırlamam lazımdı. E, ama bu etik değil çünkü doğru değil. Böyle bir şey yok. Dayanışmanın adayı diye bir şey olamaz. Dayanışma içinden aday olabilir ancak. Yani işin ruhuna da aykırı bir anlamda. Hani Gezi'den aday olabilir ama Gezi'nin adayı diye bir şey olamaz. Dediğim gibi yani yereli olmam, hem Gezi'den olmam ama dayanışmadan olmam ama mahalleli olmam aynı zamanda. E, farklı farklı siyasetlerle L G B T bireylerin temsiliyetine dönük duyarlılığım, e, mecliste olmasına dair ısrarlı talebim.
Hmm. Evet.
Çünkü Beyoğlu'nun renklerinden bir tanesi. E, dediğim gibi e, sol sosyalist, e, sosyal demokrat, demokratik sol, e, bilimum unsurlarla e, işbirliğine açık e, olan tutumum ki geldiğim gelenek itibariyle de zaten hani buna şüphe olduğunu düşünmüyorum.
Hı hı.
E, genel olarak hani bu dengede duruş halimin Beyoğlu'nu aldıracağına e, olan inancım. Acaba Gezi tekrar olacak mı? Şöyle mi böyle mi?
Hı hı.
Ya çünkü şunu söyleyeyim.
Evet.
Gezi zaten sürüyor.